Bir nehir sepetinden bir imparatorluğun tahtını titreten bir peygambere. Musa'nın hikayesini bildiğinizi mi sanıyorsunuz? Peki ya dilindeki o küçük kusurun bir köz parçasından kaynaklandığını ya da isminin ardında yatan kadim Mısır sırrını? Hadi kısa videomuzda bildiğiniz her şeyin ötesine geçmeye hazır olun. Hazreti Musa Destansı Hayat Hikayesi. Her şey zalim Firavun'un İsrailoğullarının tüm erkek çocuklarını katlettiği o karanlık dönemde başladı. Ama bir anne oğlunu kadere değil, Yaradan'a emanet ederek Nil'in sularına bıraktı. Ve o sepet tam da katilin sarayına, Firavun'un eşi Hazreti Asiye'nin merhametli ellerine ulaştı. Yıllarca en büyük düşmanının sarayında bir prens gibi büyütüldü. Ancak damarlarındaki kan onu kendi halkına yapılan zulme sessiz bırakmadı. Bir anlık öfkeyle bir Mısırlı'nın ölümüne sebep olunca her şeyi geride bırakıp Medyen çöllerine kaçtı. Orada tam 10 yıl çobanlık yaparak arındı. Ta ki o mukaddes geceye kadar Tur Dağı'nda alevler içindeki bir ağaçtan gelen o sesi duydu. Muhakkak ki ben, evet ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Artık o bir çoban değil, Kelimullah, yani Allah ile doğrudan konuşan bir peygamberdi. Görevi imkansız gibiydi. Kibirli Firavun'u imana davet etmek. Elindeki delillerse aklı durduran mucizelerdi. Yere attığı asası dev bir yılan oluyor. Koynuna soktuğu eli ise gözleri kamaştıran bir nur gibi parlıyordu. Firavun'un kalbi katılaştıkça Mısır'a belalar yağdı ve sonunda o an geldi. Kızıldeniz'in önünde, arkada Firavun'un ordusuyla sıkışan halkına umut oldu. Asasını denize vurdu ve o azgın sular inananlar için bir yol, zalimler içinse ebedi bir mezar oldu. Sevgili dostlar, Hazreti Musa aleyhisselam hakkındaki diğer videoları da kanalımda göz atmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.